Aklıma geldi abi. Şimdi aklıma geldi, güzel yapar. Bize ne oldu dedim. Abi bize bir nazar oldu. Cumamız pazar oldu. Bize ne olduysa hep azar azar oldu.
Azar azar değil mi abi?
Azar azar oldu.
Hiç hissettirmeden değil mi abi?
Hiç hissettirmeden azar azar oldu abi.
Vallahi aslında sözün bittiği yerdeyiz.
Sözün bittiği yerdeyiz.
Yani kelimeler artık üstadın dediği gibi kifayetsiz kalıyor. Bu cumartesi günü çok elim bir sabotaj yaşadık.
Yapacak.
Ülkemize, milletimize karşı.
Evet abi.
Bir hain saldırı. Nereden geldiği belli olmayan. Artık bunların dış güçlerin de parmağı var bu işin içinde.
Şerefsizler, evet. Tabii canım, nereden destek alacaklar abi?
Yani ya öyle bir hainlik ki. Yani düşün. Gencecik insanlar ne istiyorsun? Oraya gitmiş, eline almış bayrağını, flamasını. Hadi eyle.
Vallahi abi doğru söylüyorsun, yapacaklar. Bu ülkenin ekmeğini suyunu içiyorlar. Özgürce yaşıyorlar abi. Bu ipnelerde abi merhamet yok. Merhamet yok. Merhameti olmayanın dini olmaz. Bunlar dinsiz köpekler. Anlıyor musun?
Dinsiz köpekler.
Tabii abi, merhameti olmayanın dini olmaz aga. Anlıyor musun? Sen gelmişsin bu ülkede özgürce yaşıyorsun abi. Şimdi biz geçmişimizden yola çıkarttık abi, buradan ayık oluyor, anladın mı? Şimdi Osmanlı zamanında abi alayını almışız.
Almışız. Nasıl almışız ama?
Almışız abi.
Silahla mı?
Almış abi.
Fethetmişiz değil mi?
Fethetmişiz abi. Fethetmişiz. Her savaş çıktığımızda abi oradan buradan gelmişler. Hocam bize katılın. Abi gerek yok demişiz ya. Biz yeteriz. Lan düşün, Çin Seddi'ne 40 kişi gönderiyoruz. Ama arkamızda insanlar cayır cayır koşuyor peşimizden. Bizi de alın, bizi de alın. Gerek duymamışız. İlk başta uyarmışız. Akıllı olun kardeşim. Neden abi? Merhametli insanlarız biz, anladın mı?
Evet.
Merhametli insanlarız bak.
Merhametten daha zalim olan
İhanetten daha zalim olan merhamettir.
ihanetten çok çok derin bir laf söyledin.
Daha zalim olan merhamettir abi.
Yani bunu eğer açacak olursak 2 cilt kitap yapar bu.
Yapar abi, şimdi sen dediğim gibi abi, merhametli olmayan insan dinsizdir. Sen şimdi çıktığın zaman abi Rabbim tarafından bu bizim kalbimize işlenmiş. Sen şimdi yolda şöyle anlatayım ben sana. Yerde gezen karıncadan tut, gökte uçan kuşa kadar.
Uçan kuşa
Sen nasıl bakıyorsun? Merhametle bakıyorsun değil mi? Diyorsun ki Rabbim ne güzel yaratmış. Sabah oluyor, ezan okunuyor abi. Güneşin doğuşunu izliyoruz. Yeri geliyor batışını izliyoruz, anladın mı? Gibi.
gibi.
Abi. Yani.
Hatta şöyle bir hadis-i şerif var. Avcılara rivayet ediliyor. Diyorlar ki Hazreti Peygamber'in hadisidir. Kendi ihtiyacınızdan fazlasını avlanmayın diyor.
Evet.
İhtiyaçtan fazlası
Haramdır.
şehvete girer.
Yani abi işte haramdır. O bakımdan da aynen haramdır.
Ana. Karnını doyuracağın kadarını avlan, geri kalanını bırak gitsin.
Allah bereket versin, tamam. Bugün yarın da var. Anladın mı abi?
Şimdi mesela difrizleri falan dolduruyorlar değil mi?
Evet.
Difrizler alıyor, difrizi dolduruyor, alıyor difrizi dolduruyor.
Sanki yarın yaşayacağın garantisi varmış gibi.
Bırak tarlada hazır hazır taze taze yesin insanlar ya.
İşte abi. Belki öleceksin.
Belki ölecek.
Belki öleceksin.
Neyse konuyu dağıtmayalım.
Evet abi.
Abi nereden geldiler? Bu iki tane canlı bomba. Girdiler halkın arasına. Kendilerini patlattılar.
İşte abi sana bak bir örnek vereyim. Oradan sen zaten o olayı cımbızla ayıklayacaksın, çözeceksin kafada hemen çözeceksin. Aga.
Evet.
Ne diyordum ben sana? Osmanlı tarihinden bahsediyordum değil mi abi?
Evet.
Hani gitmişiz bak Çin Seddi'ne. Değil mi? 40 kişi. Gerek yok demişiz. Neden bu? Hep merhametten dolayı, anladın mı abi? Merhametten bak demişiz. Kardeşim biz burayı aldık. Burası bizim. Adamlar gelmiş abi aman diliyorlar. Aman da aman. Biz ne yaptık? Dediğimiz gibi merhametli olduğumuz için abi bunlara ağır görmedik. Aman dilene el kalkmaz. Müslüman aleminde hani böyledir abi, anladın mı? Niye?
Aman dile.
Merhametliyiz.
Bu Hristiyan da dahi olsa el kalkmaz değil mi?
Tabi aman diliyor çünkü abi 3000 kişi gelmiş oraya atıyorum. 3000 kişi gelmiş. Arsık yapıyor. Sonra pıs oluyor, anladın mı abi?
Öldürmek çok mu kolay abi?
Abi öldürmek için sebebin çok olur. Bak bu olay da çok yanlış. Bak böyle düşünüyorsan bu da çok yanlış. Şimdi öldürmek için dediğim gibi sebebin çok olur abi. Hani davan olur, öldürürsün. Dostun olur, dost için öldürürsün. Yani
Postun olur. Post için.
öldürürsün abi. Anladın mı? Hani öldürmek için sebep çoktur. Ama sen ne yap abi? Öldürme, oldur abi. Dost için oldur. Davan için oldur. Anladın mı abi?
Evet.
Zalim olma abi. İhanetten daha zalim merhamettir. Merhamet sahibi insanlarız.
Bize merhamete dair bir kısa anlatır mısın?
Şimdi abi sen izin verirsen ben sana böyle bölüm bölüm anlatmayayım.
Estağfurullah.
Düz bir çizgi gideyim de sen anla.
Eyvallah.
Sen bu konuya biraz şey kalmışsın.
Yabancıyım.
Pasif kalmışsın abi. Dolusun, hırslısın. Anlıyorum seni yani olaylardan ziyade.
Öğrenmek istiyorum abi.
Ha, olaylardan ziyade kafan doluyor. Bu neden oluyor? Bazı şeyleri bilmiyorsun ama böyle atık yapıyorsun. Olmaz aga. Bak sana az önce ne dedim abi? Öldürmek için sebebin çok olur abi. Sen ne yapacaksın abi? Öldürmeyeceksin abi. Öldürmeye bakacaksın dayı. Hep böyle gideceksin olaya, anladın mı? Merhametli gideceksin. Sen merhametli gitmezsen abi ben şu an seni ne yaparım abi? Bak sen dolmuşsun. Ben senin dostun olmasam, anladın mı? Ben seni farklı bir şekilde doldururum aga. Anladın mı? Hırsla doldururum. Farklı boyutlara sokarım seni. Bak sana ne diyorum abi, biraz akıllı ol ya.
Sokak.
Geçmişini bilmiyor musun kardeşim sen?
Osmanlı torunusun sen aga. Bu toprakların her santimetre karesi abi kanla alınmış aga, anladın mı? Parayla değil ha. Kanını dökmüş. Bu lafımız da var bizim. Uğrunda kan dökülmüşse bir bayrak uğruna vatandır. Gerisi salla gerisini.
Yalandır.
Gerisi yok artık.
Bu arada tişörtün halen gözüm tişörtünün üzerinde.
Eyvallah. Çıkartayım vereyim sana.
Yok eyvallah. Evet, sana daha çok yakışıyor.
Veya git. Eyvallah. Sende de görelim ama. Sende de görelim.
İnşallah. Sayende.
Sağ ol abi.
Evet abi.
Abi eğer bölmezsen, şey yapmazsan ben sana anlatayım. Şu an ben senin kafa yapını ayıktım. Anladın mı?
Evet.
Sen diyorsun şimdi Ferhat'ım diyorsun bak iki tane yavşak girmiş aralara abi, canlı bomba. Anlıyor musun? O ipnelerde şimdi onların kapısına girmişler. Niye abi? Merhametleri yok. O yavşakların. Anladın mı abi?
Merhamet olan insan yapmaz.
Ya
İnsan değil ya, hayvan yapmaz bunu ya.
artık ne dersen de hayvan da demeyeyim de ne dersen de abi, anladın mı? Önde giden yavşan önde gideni. Bak abi. Her türlü doğabilirsin. Çirkin doğabilirsin. Engelli doğabilirsin. Allah burada engel vermişsin, anladın mı?
Şimdi ben geçen gün bir makale okudum. Şöyle diyor. Sen bunun üzerinden gidersin. Şimdi 2023'te Lozan Anlaşması'nın süresi doluyor.
Ha.
Tabii biz bu konuda baskı altındayız.
Muhakkak tabii.
Yani işte boğazların kullanım hakkı olsun, yeraltı zenginliklerimizin kendi açımızdan kullanılması olsun.
Şimdi o boğazlardan diyorsun. Tabii o boğazlardan mesela gemiler bir ton yük getiriyor götürüyor abi. Biz onlardan hiçbir şekilde para almıyoruz. Vergi almıyoruz.
Bitireyim ben.
Bitir bak, ben seni dinliyorum, bitir. Biz anlatınca niye bitir? Hayırdır ya? Biz anlatınca habire böl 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 abi. Böyle yap bak, böyle yap. Ben seni dinleyeyim. Bana cevap vermek için dinleme abi. Anlamak için dinle beni. Anlıyor musun?
Eyvallah usta.
Ha dinle tamam, sen de dinle hadi.
Yani tekrar bu anlaşmaları bize dikte etmek için, bunları bize tekrar imzalatmak için böyle içeride kaos çıkartıyorlar. Bu hükümetin yıkılmasını istiyorlar. Bir takım içerideki medya organlarıyla işbirliği içerisinde. Tabi buna FETÖ diyorlar artık. Fethullah Terör Örgütü. Biz kısaca FETÖş diyoruz.
<laughs>
FETÖş.
Evet.
Tabi bunları da kullanıyorlar. Yani ne güzel şu son 2 seneden önce her şey yolunda gidiyordu. Yollar yapılıyordu, barajlar yapılıyordu. Yani ne bileyim artık bu kişinin cebine de yansıyacaktı. Ama bu düzen bozuldu. Şimdi bir kaos var. Yani 2 gün sonrasını göremiyoruz. Ne olacak bilmiyoruz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
Batı'nın da Avrupa'nın da istediği bu.
Evet.
Çünkü yeryüzünde ilk tarım yapılan yer Anadolu topraklarıdır.
Göbekli Tepe diye bir yer var. İlk ehlileştirilmiş buğday orada bulunmuş. Çünkü bereketli topraklar. Hilal, Dicle ile Fırat'ın arası. Anlatabiliyor muyum?
Anlıyorum.
Bu topraklarda tarihten beri Avrupalıların gözü var. Bir şekilde almak istiyorlar. Ama bu içerideki insanları da kullanıyorlar. Kardeşi kardeşe kırdırıyorlar.
Evet bak aynen.
Geçmişte Alevi Sunni, Kürt Türk, şimdi komünistlerle ya Fethullah'la komünistler işbirliği yapıyor.
Başka türlü zaten gelemezler.
Fethullah gitmiş, Cumhuriyet Gazetesi'ni almış, onda yazı yazdırıyor. Sadece ülke yıkılsın, kaosa gitsin diye. Suriye'ye mi çevrilsin bu ülke? Bu konu üzerinden git abi. Doluyum ben ya.
Sen çok bulursun ve karman çormansın sen ya değil. Ben bak sana iki kelimeyle ifade etmeye çalışacağım olayı. Anladın mı? Bak tekrar şimdi nasıl anlatayım ben sana? Sen çok dolusun ya. Ama merhamet sahibi de bir insansın.
Eyvallah.
Olmamız da gerekiyor. Ayıkıyor mu dayı? Merhametli olmayanın dini olmaz hacı. Dediğim gibi az önce de tekrarladım. Sıra bende bak dinliyorsun. Hiç bölme yapma anladın mı? Harbiden kötü olarak.
Eyvallah.
Ülke diyorsun bölünüyor. Ülke bölünmez. Bölemezler. Buna hiç kimse izin vermez.
Gücü yetmez.
Gücü yetmez. Tarihte olmuş olmaz da bu olayı bir kere kafandan çiz. Anladın mı? Bölünme diye bir şey. O yavşaklar ellerinden geleni yaparlar. Şimdi biz de mi abi gidelim onların olduğu yere gidelim ulan alalım 3-5 kişi anlıyor musun? 10 bin kişi, 20 bin kişi gerek de duymazlar. 3-5 kişi, 100 kişi göndersen olay bitti. Anladın mı? Ki alırız. Bunu onlar da biliyor. Anladın mı? Onlar da göt yok çünkü. Aa, senin dediğin gibi olaya gelelim. Bunların farkında olduklarından dolayı ne yapıyorlar aga? Seni bana kardeşi kardeşe düşürüyorlar, anladın mı? Atıyorlar oraya bir tane şey.
Yiyeyim.
Yani siz bunu dinleyin edin, anladın mı? Gidiyorsun hani papa geliyor öyle anlatıyor. O geliyor böyle anlatıyor. Senin garibin ne oluyor? Bilinçli olmadığından dolayı o adama kafa meyil ediyor, anladın mı? Ulan diyor bu böyle diyor, hacı diyor böyle diyor. O garibim ne oldu abi, ortada kalıyor. Sağa gitse bıyık, sola tükürse sakal hesabı, anladın mı?
Evet.
Buraya kadar anladın.
Evet. <clears throat>
Ondan dolayı aga sen bilinçli olacaksın. Sen geçmişini bileceksin. Anladın mı? Yapman gerekenler yapmaman gerekenler değil. Çünkü Rabbim sana o hissi vermiş. Mesela bir şey yapıyorsun. Bunun kötü yaptığını sen anlayabiliyorsun değil mi?
Evet.
Vicdanın var. Vicdan sahibi bir insansın. Anladın mı? Ama bu gelelim bu yavşaklar. Sen diyorsun Ankara'da patlama olmuş mesela. Hep bu tarz şeylere başladılar artık diyorsun. Onlar ayrı bir yavşak. Anladın mı abi? Bunlarda merhamet olmuyor. Zalim bu ipneler. Ama abi ihanetten daha zalim, zalimden olan merhamet. Ayıkıyor musun abi?
Ayıkıyorum abi.
Anlayabiliyor musun?
Anlıyorum abi.
Ha. Merhamet demek aga.
Şimdi yerdeki karıncaya, gökte uçan kuşa sen sevgiyle merhametle bakmıyor musun aga? Ha burada diyebilirsin, Ferhat'ım, ustadım konuşuyorsun da bana ne havadaki kuştan, ben bakarım daldaki kuşa diyebilirsin.
Daldaki kuşa.
Ya öyle olmak gerekir abi, havadaki kuştan bize ne, anlıyor musun? Sen bakacaksın daldaki kuşa abi. Şu an gidişat güzel. Bazı ipnelerin zoruna gittiğinden dolayı bu tarz şeyler oluyor, anladın mı abi? Biz ne yapıyoruz abi? Şu an öldürmüyoruz. Öldürmek için şu an elimizde çok sebep var. Halk olarak, başımızdaki olarak, anladın mı? Ordumuz olarak, anladın mı? Her türlü öldürmek için sebebimiz yok. Bunu sen de bulabilirsin abi. Davan için öldürsün, dostun için öldürsün. Ayıkıyor mu?
Ayıkıyorum abi.
Ama biz ne yapacağız abi? Biz öldürmeyeceğiz abi.
Dolduracağız.
Vatan için neyi doldurun abi? Vatan için öldüreceksin.
Olduracağız.
Dostun için öldüreceksin. Anladın mı?
Oldurmak daha zor değil mi?
Oldurmak daha zor abi. Merhametli olacaksın. Bunu elinden almaya çalışıyorlar. Bak demek ki sen dolmuşsun, merhametin gidiyor. Kendine gel aga. Geçmişimizden yola çıkarsak abi, ben sana ama 2 dakika daha bir şey anlatayım. Sıkılmazsan, daralmazsan abi.
Asla.
Osmanlı zamanından. Burada ne diyor abi?
Kanuni Sultan Süleyman Han.
Dan örnek alaraktan sana bir kıssa anlatayım abi. Bu muhterem.
Eyvallah.
Paşamız ne yapmış abi?
Ne yapmış abi?
Neler yapmış abi? Ben sana hemen şey savaşını anlatayım ben sana abi. Hemen günümüzde hemen Mohaç Savaşı'nı anlatayım abi.
Mohaç mı?
Tarihin en kısa zamanda kazanılmış zaferini anlatayım. Adam bunu yapmış. Kaç kişi yapmış abi? 50 bin kişiyle yapmış. Sorabilirsin. Daha fazla kişi mi yoktu Ferhat'ım? 50 bin kişiyle gidiyor. Gerek duymamış.